Bütün kazaklar silahlandı. Ne güzel bir görünüşleri var değil mi Karaoğlan?
Bu silahlanma faydalı bir amaç uğruna olsaydı bana da güzel görünecek.
Bu savaşın bize faydası yok mu diyorsun?
Birçoğu en güzel, en sıhhatli çağlarında ölecek. Bir o kadarı da senin gibi sakat kalacak. Fayda bunun neresinde?
Ama her savaşta böyle sakatlanmalar, ölmeler olur. Yurt uğruna bunları göze almak gerekmez mi?
Yurt için, hürriyet için her şey göze alınır ama Cengiz Han ün kazanacak diye bir yurt savunmasız bırakılmaz.
Bize bir saldırı olursa yardıma koşar gelirler herhalde.
Onlar şimdi Selenga Irmağı boyunda kendi başlarını kurtarma çabasındalar. Kinler ya da Taygugutlar obaya baskın yaparlarsa topal bacağınla sen, tek başına ben ve birkaç kocamış dede karşı koyacağız.
Kurt Cebe geliyor.
Ne o? Pusatlarını kuşanmamışsın. Sen gelmiyor musun?
Hayır, ben obada kalıyorum Kurtçebe Noyan.
Neden? Atın mı yok yoksa kılıcın mı?
Soylu bir atım, çifte su verilmiş keskin bir kılıcım var Yüce Noyan.
Öyleyse bu uğraşa dayanacak yürek yok sende.
Yüreğimizin pekliğini, biliğimin katılığını Cengiz Han iyi bilir Kurtçebe. Obada çocukları, kadınları, dedeleri koruyacak birinin kalması gerek.
Demek bir saldırı olursa obayı sen tek başına koruyacaksın ha? <laughs>
Sağlıcakla kal Karaoğlan. Obam, oymağım sana emanet.
Savaşın kutlu, kılıcın keskin olsun Ömügö Noyan. Dilerim Tanrı'dan bir kötülük gelmesin obaya.
Sağ ol.
Tanrı'ya emanet olun Karaoğlan.
Siz de Aykut, güle güle. Ne o çalık? Neden alaya katılmadın?
Ha?
Yoksa sen de benim gibi yüreksizin biri misin?
Ne alayı? Aa, savaş mı var? Hiç haberim yok benim. Bir yavru dana anasını yitirmişti, gittim, onu buldum. Ah, elime bu sazdan ve kaşağıdan başka bir şey yakışmıyor. Onlarla da dövüş olmaz. Onun için ne zaman bir kavga kokusu alsam hemen anasını yitirmiş bir yavru dana bulurum ben.
<laughs>
Görünürde bir şey yok Karaoğlan.
Hiç belli olmaz. Günün her anında uyanık bulunmalıyız. Obaya dönelim. Bakalım öte yanlarda durum nasıl?
Bu işe en çok Bozdüven'in ufak kızı Gülcan sevindi Karaoğlan. Seninle artık korkusuzca konuşabilir.
Şimdi bunların sırası değil. Zevzekliği bırak Çalık.
Ee, iyi, iyi, iyi. <laughs> Ağır git de biraz saz çalalım. <laughs> Sen onu külahıma anlat, güler altımdaki at. Sen onu külahıma anlat, güler altımdaki at. Sen onu külahıma anlat, güler altımdaki at. Sen onu külahıma... Oh,
<laughs>
oh, oh, oh. Biz olduk sazdan, çanaktan, olasın sen de kızdan yanaktan.
Gülcan'ın sesi, koş Çalık! Ey ey ey!
Oh, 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 oh.
Geldim Gülcan, korkma!
Şu yana kaçtılar Karaoğlan, dört tane uğru.
Hangi boydan olduğunu anladın mı?
Bu oklardan hiç görmedim.